Evet arkadaşlar, bugün sizlere çamaşır makinesinin montajını anlatacağım. Öncelikle temiz su hortumumuzu makinemize monte ediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus, dirsekli olan taraf makinemize doğru gelecek. Evet, bu şekilde iyice oturduğuna emin oluyoruz. Diğer düz olan tarafı da, evet, hortumumuzun diğer ucunu da soğuk su musluğuna takıyoruz. Makineden çıkan pis su giderini de duvardaki veya lavabomuzdaki pimaşa bu şekilde sıkıca takıyoruz. Daha sonra makinamızı elektriğe bağlıyoruz. En son yapmamız gereken ise soğuk suyumuzu açıp hortumumuzu iyice kontrol etmek. Herhangi bir sızıntı veya kaçak var mı diye. Ki varsa anahtar yardımıyla bunları iyice sıkılıyoruz. Son olarak da makinamızı çalıştırıp çamaşırlarımızı yıkıyoruz. Buzdolabımızı taşıma esnasında dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi de buzdolabımızı taşıdıktan sonra yerine koyduğumuz zaman yaklaşık bir 2 saat 3 saat civarı fişini prize takmamalıyız. Bulaşık makine montajı da çamaşır makinesiyle hemen hemen aynıdır.